Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Tekne gezimizdeyken hazır bir tane bil bakalım yapalım dedik. Bil bakalımın bilmem kaçıncı bölümü. <laughs> Takip edemedim artık. Bugünkü yarışmacılarımız Seren ve Akın. Hoş geldiniz.
Selamlar.
Sizi biraz tanıyalım. <laughs> Ne yapıyorsunuz bakalım?
Neyi İyiyiz valla, ultramaratoncu diye kendimizi lanse ediyoruz ama herhalde
İyi misiniz?
Yalan yalan.
yalanmış galiba.
Yalan. Evet arkadaşlar, bugünkü yarışmada seyircimiz de var. Şöyle seyircilerimiz.
Oley!
Konuk aldık. İşte İstanbul Üniversitesi burada. <laughs> Haliç Üniversitesi, Nişantaşı Üniversitesi burada. Arkadaşlar bakalım sorularımız nelermiş.
Namık Kemal ne?
İlk soruyla başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız. Her zaman.
Evet. Sorumuz basit. 1829 yılında Londra'da 3 atla çekilen otobüsler kaç kişiliktir?
Ne?
60.
Otobüsle çekilen, atla çekilen, 3 tane atla çekilen otobüsler kaç kişiliktir? Londra'da.
4.
Yılımızda 1829.
4.
4 kişilik diyor Seren. Şşt, kopya verme.
12. 12.
12 diyor Akın abi. Biliyorsunuz ki yarışmamızın kuralında en yakın cevabı veren kazanıyor.
Akın kazandı.
Sorumuzun cevabı 22. Akın 1-0 öne geçmiş oluyor.
Bu atla gel.
Alkış yok mu?
3, 6, 9, 12 diye hesapladım.
Hayır tatlım, zaten 3 tane at var.
Mücadele etmeden kazanan tek insan.
Onlar 3 kişi taşır. Bir kişi daha taşımak için otobüs çekmezler herhalde.
Bir de mantıkla arıyoruz.
Apo bu atla gel dedikleri o iş bu mu? Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk turun galibi Akın oluyor. 1-0 önde. İkinci sorumuz geliyor. Kanaryaların kuluçka süresi ne kadardır?
Tamam, bu bizde.
Gün olarak soruyoruz bu arada.
Fenerbahçeliyiz biz.
21.
<laughs> 21 diyor Seren.
21.
109.
Akın abi 109 diyor. Seyirciler.
1907.
<laughs>
1905.
Arkadaşlar, Kanaryaların kuluçka süresi tam tamına 14 gün. Kazanan Seren.
Evet.
Ben dedim biz kazandık. Bravo. Fenerbahçe sonuçta.
Çak bro.
<laughs>
Durum 1-1. Olay çekişmeli gidiyor.
Akın kaybederse denize atacağız, aşağı atacağız.
Evet, kaybeden ne veriyor? Kaybeden kazanana normalde kahvaltı ısmarlıyordu. Bu yarışmada ne olsun?
Allah.
Rakının üstüne cila.
Seyirciler ne olsun?
Bira.
Bu arada ikisi de şeyi sever. Metin abi menemeni seviyor ikisi de. O daha mantıklı.
He evet.
Tamam, menemen olur.
Hayır, o ikisi de seviyor.
Olur.
Ben sevmiyorum.
Anlaştık.
<laughs> Kahvaltı at en azından.
Kaybeden kazanana menemen ısmarlıyor Metin abi de.
Tamam.
Okey.
Evet arkadaşlar.
Reklam aldık Metin abi de.
<laughs> Evet, bu programdaki sponsorumuz Menemenci Metin.
Haberi yok ama.
Yeni sorumuz geliyor. Kenya'da yaklaşık olarak kaç adet zürafa yaşamaktadır?
Çok iyi.
127 bin.
Arkadaşlar.
Evet, Akın abi 127 bin dedi.
Ya Akın yapma ya.
Akın
Seren 1000 dedi.
Ama bir dakika.
Ya yapma ya.
Burada haksızlık var. Sen soruyu Seren'e göre hazırlamışsın. Daha yeni gitti Kenya'ya.
Şimdi Akın abi 127 bin dedi.
bilemezmiş.
Seren 1000 dedi.
Abi yok, Seren kazandı direkt ya.
Sorumuzun cevabı 45 bin. Seren kazandı.
Ya yine kazandı. Sen de yani çok şey yaptın.
Evet.
O kadar beklemiyordum.
1000 daha yakın olmuş. 45 bine.
Ben var ya 500 falan derdim ya.
Kenya'ya
Konya dedi abi sen.
Seren.
Rahmetli olan
Evet.
Bana göre bu bile fazla.
Evet arkadaşlar, yarışmamızın durumu 2-1. 2 Seren, 1 Akın abi. Sen yeni Kenya'ya gittin ama çok da hakim olamamışsın.
Aynen. <laughs> 45 bin lira ben 3 tane gördüm.
Olaya.
Daha çok Metin abiye odaklanmış.
Evet Arkadaşlar, sondan bir önceki sorumuz, dördüncü sorumuz geliyor. Yeni doğan bir bebeğin vücudundaki su oranı yüzde kaçtır? Muhammed.
%90.
Muhammed kopya verme lan. Seren %90 dedi. Akın abiden alalım. %40. Evet, bu soruyu seyirciye de soralım. Yüzde kaç sizce?
Bence 85 falan.
85.
Bence 80.
80.
Ben bir girip çıkayım bir görün.
Merve 75 diyor Merve çünkü bu.
75 diyorum.
80 bence.
Bence net cevap 75.
Abi kemikler falan sonradan oluşuyor ya.
Tekrar alalım cevaplarınızı.
%45.
Ne demiştin?
90 demişti.
90 mı dedim? Tamam.
Evet, Seren 90 demişti. Akın abi %45 demişti. Cevabımız %75. Kazanan Seren.
Ben. Bir şey diyeceğim, zaten normal %75.
%70.
Evet.
Hocam ben doğru
Arkadaşlar durum 3-1. Seren her türlü kazandı ama son soruyu sormadan geçmeyelim.
Son soruyu heba
Çünkü 5. soru heba olmasın.
Bence burada kazanan Metin abi oldu.
Evet. Son sorumuz geliyor.
Ama haberi yok diyorsun.
Son sorumuz geliyor. Kanguruların kuyrukları yaklaşık kaç santimetredir?
60.
Göremedim, kusura bakmayın.
Akın abi 60 santimetre dedi.
200.
Bence daha
Seren 200 santimetre dedi. Seyirciye soralım.
1.20.
Ben bir ölçeyim şöyle.
120 dedi.
1.50. 1.50.
150 dedi.
105.
105 dedi.
90 santim.
90, 110. Var mı buradan cevap?
800 falan.
130.
80.
800 falan.
1.30. 800 ne ya?
Arkadaşlar cevabımız 100 santimetre. Bunun galibi de Akın abi.
Bravo Akın abi.
Kaç oldu? Kaç oldu?
Yarışmamız 3-2 bitti. Seren kazandı.
Aa, çok heyecanlıydı ya.
Abi oturarak konuşmak daha farklı koşarken.
Size tüm herkesin cevap vermesi gereken bir soru sorayım. Burada Bu kadar sporcu var arkadaşlar aramızda.
Tamam, herkese gösterme.
Sporla ilgili.
Evet, sporla alakalı bir soru soruyorum. Bu yarışmanın dışında yok, yüzmeyle alakalı değil. Türkiye ilk olimpiyat madalyasını kaç yılında almıştır?
1974.
1902. 1948.
1948 dendi.
Yok, 1902 olur mu?
36 dendi.
Modern olimpiyatlar ne zaman başladı biliyor musun?
72.
Boş ver sen şimdi onu. 1974.
Yok, ben Net biliyorum, söyle.
74 dedi. Var mı oradan cevap?
70'lerde.
70'lerde dendi.
Ben söylüyorum. 1968.
68 dedi.
1937.
37 dedi.
1938.
38. Merve var ya çok politik yani.
Hayır, 38 yok.
Evet. Abdullah kaç?
Hocam öyle dedi diye.
1968 Ruhi Sarıalp.
1968 Ruhi Saral değil.
Bu kadar da kendine
Ruhi Saral.
Evet.
Ruhi Sarıalp olduğunu ben de tahmin ediyorum ama daha erken olduğunu tahmin
Evet arkadaşlar. Türkiye olimpiyatlardaki ilk madalyasını 1936 yılında almış.
Yaklaşık işte bak 6 ile
36 Akın abi demişti.
38 dedim, daha ne diyeyim?
36'da kim almış?
38 Atatürk'ün vefatı oğlum, yanlış
Evet ya, 38 36 çok erken.
38'de olimpiyat yok diye yok dedim ben.
Hayır, sen 37 dedin,
Evet, 36'da 1936 ilk olimpiyat madalyasını almışız arkadaşlar.
Modern O zaman başlamamış tabii.
Neymiş, kim almış abi? Hangi branşta almışlar?
Bakıyorum, Google'lıyorum.
Erik Dalı abi.
Bakayım.
Lan hediye etmişlerdir onu. İyi bak.
3 adım atlama. İlk atletizm
1936
Şeyi de o Greco-Roman falan.
Türkiye'ye hediye etmişlerdir.
Bizde daha çok gülle var.
Diğerleri yarışmadan çekilmiş.
ya, Güreştir doğru vallahi.
Gülle olabilir.
Güreş.
Güreş değil mi?
Evet arkadaşlar, olimpiyatlardaki ilk madalyamızı 1936 yılında güreş kategorisinde almışız.
Ya bu Atatürk var ya, bu Atatürk ne büyük adammış be.
Evet.
Fotoğrafları hep
Bravo arkadaşlar. Başarılar. Tebrikler sizlere.
Nerede,
Akın abi Seren'e menemen ısmarlıyor. Yarışmanın sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi açmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Çinleri diyeceksin.